Japonya'da bir yılda 1500 deprem yaşanır. Gece geç saatlerde dans etmek Japonya'da yasaktır. Japonya'da 100 yaşını geçmiş 50 binden fazla kişi vardır. Japonya'da bir yıl içinde sadece 2 kişi ateşli silahlar sonucu cinayete kurban gider. Dünyada en uzun süre çalışan şirket 578-2006 yılları arası faaliyet göstermiş bir Japon inşaat firmasıdır. Japonya 6800'den fazla adadan oluşmaktadır. Dünyanın en zamanında gelen trenleri Japonya'dadır. Japonya'da trenlerin ortalama gecikme süresi 18 saniyedir. Kare karpuz daha rahat depolanabilmesi ve taşınabilmesi için Japonya'da geliştirilmiştir. Japonya'da evcil hayvan sayısı çocuk sayısından fazladır. Japonya nüfusu o kadar yaşlıdır ki, yetişkinler için olan bezler, bebek bezlerinden daha fazla satılmaktadır. Japonya'daki cep telefonlarının %90'ı su geçirmez özelliğe sahiptir. Gençler duşta bile cep telefonu kullanırlar. Japonya'da çayınızı, kahvenizi içerken kedi sevebileceğiniz kedi kafeler bulunur. Japonya'da günümüzde 5,52 milyon satış otomatı kullanımdadır. Japonya'da iş yerinde uyumak kabul edilebilir bir davranıştır, çok çalışmanın bir göstergesi olarak kabul edilir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya ve Rusya arasında bir barış antlaşması imzalanmamıştır. Japonya'da öğretmen ve öğrenciler sınıfları ve kantini birlikte temizlerler. 1997 yılında bir Pokemon bölümünün yayınından sonra 685 çocuk baş dönmesi ve bulantı şikayetiyle hastanelere götürülmüştür. Japonya'da yılda yaklaşık 24 milyar çift chopstick kullanılır. Japonya'da içinden otoban geçen bir bina vardır. Japonya'da kara kediler uğurlu kabul edilir. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonlar tarafından öldürülen Çinlilerin sayısı, Naziler tarafından öldürülen Yahudilerden daha fazladır. Japonya'da birçok halka açık kaplıca ve hamam dövme sahibi olanları kabul etmez. Japonya'da çizgi romanlar için tuvalet kağıdı için olduğundan daha fazla kağıt kullanılır. Titanic kazasından kurtulmuş Japonlar diğerleriyle birlikte ölmedikleri için ülkelerinde korkak olarak kabul edilmektedir. Japonya'da sadece tavşanların yaşadığı bir ada vardır. Japonya'da yere değmeden saatte 500 kilometre ile seyahat edebilen manyetik trenler vardır.